Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Sabah sabah biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Kahvaltı yapmaya çalışacağız inşallah. Paşa defalarca giriyor, giriyor, çıkıyor, giriyor, giriyor, çıkıyor. Hadi gir kızım. Hadi gir kızım. Arkadaşlar ben biraz daha iyiyim inan ki. Ama genzim tıkanıyor sürekli. Ve bugün bir kafam bir değişik uyandım arkadaşlar gerçekten. Bugün namaza kalkamadım arkadaşlar gerçekten. Şu kahvaltılığımda niye bu kadar kalabalık diye soracak olursanız, ha şimdi girdi. <laughs> Şükürler olsun. Ondan sonra kahvaltı hazırladım arkadaşlar. Ama kahvaltı hazırlamadan önce de ne yaptım? Paşamın kafesinin içini dışını komple yıkadım, tertemiz ettim. Ağaçlarını bile yıkadım, terledim. Bulaşık deterjanla yıkadım, kuruladım, suyunu değiştirdim, her şeysini değiştirdim arkadaşlar. Ben ne yaptım arkadaşlar? Sabah sabah işte kalktım. Kahvaltı hazırladım arkadaşlar. Şurada da yeşilliğim arkadaşlar. Ben gerçekten kahvaltıda yeşillik, neydi? Yeşil soğan, marul, maydanoz yemeği çok severim arkadaşlar gerçekten. Bu bezlerimi de ben hüsüsü dikmiştim arkadaşlar. Böyle yeşillik yıkadığım zaman bunları koymak için. Yoksa selpah mendilim de var arkadaşlar. Onu da koyabilirim ama onun da tozu gerçekten sanki kaldığını hissediyorum. Ve pilavın üstüne de koymamamızın gerektiğini söylüyorlar arkadaşlar. Ama biz yine anlamıyor, yine dinlemiyor, yine koyuyor arkadaşlar. Ben bugün inşallah Arife gününe kadar arkadaşlar tesbih çekeceğim. Yani çok sevap ya da nasıl desem Rabbimden ne istiyorsanız inşallah kurban olduğum Allah'ın izniyle inşallah nasip edeceğini, vereceğini söylüyorlar arkadaşlar. Gerçekten tam bu ayın işte Arife gününe kadar çok mübarek bir günmüş arkadaşlar. O yüzden dualarımızı, tesbihlerimizi, ondan sonra Kur'anlarımızı, ondan sonra her şeyimizi yapalım arkadaşlar. Ben öyle yapacağım arkadaşlar. Bugün inşallah pek işim yok benim. Ben kahvaltı yapacağım. Kahvaltı yaptıktan sonra da ben oturacağım tesbih çekmeye. Rabbim kurban olduğum Allah'ım, ne diyeyim? Yani Allah ne sıkıntılarımız varsa arkadaşlar sıkıntılarımızı gidersin. Dün de arkadaşlar bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı. Ahıllara zarar arkadaşlar. Vallahi yatıyordum, hala yağmur yağıyordu. Benim yatak odamın camından taraftaki mahallenin şu direklerinin ışığı herhalde o gün eşliklerinde kablosunu herhalde koparttılar. Hiç yanmıyor arkadaşlar. Odam gerçekten çok karanlık oluyor. Yani karanlık olunca da aklıma deprem geliyor arkadaşlar. Haliyle o korkuyu yaşadık ya. Aklımızdan gitmiyor arkadaşlar artık.
Bakalım bakalım bugün evet öyle yapacağım arkadaşlar. Tespit çekmeye başlayacağım. Arife gününe kadar bitirmem gerekiyor çünkü. Bakalım arkadaşlar, şu kayfaltımızı bir yapalım. Videomu ben bir durdurayım. Videomun devamında. Arkadaşlar bugün de ben tavuk haşlayacağım. Allah'tan bahane olmazsa. Bir de pirinç pilavı salata yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah. Görüşelim arkadaşlar videomun devamında. Arkadaşlar biz şöyle Talas'a geldik. Nereye geldik? Uygun AVM'ye geldik arkadaşlar. Aslında Salih gelince kelek dedik ama Salih'in de şimdi izni yok herhalde. 4 gün izni. Şu an karşımızdan tramvayımız geliyor arkadaşlar. Bura ana yol. Bakar mısınız güzelliğine? Şarjım da az inan ki çekmek için. Bakalım inşallah fırsatımız olur. Bakar mısınız? Çok yüksek yüksek binalar var arkadaşlar burada. Şura uygun AVM arkadaşlar. Çok güzel binalar, çok güzel evler var arkadaşlar. Rabbim bize de nasip etsin inşallah. Ama çok yüksek ya. Biz hep böyle 3 katlı, 4 katlı evde oturduğumuz için inan ki böyle yüksek binalara var ha, bilmiyorum nasıl olur ama serin olur diye biliyorum arkadaşlar. Bizim evimiz gerçekten bu sene çok sıcak oluyordu. Bu sene ne? Her sene çok sıcak oluyordu. İnan ki daralıyorduk. Bilmiyorum bakalım, Allah büyük bakalım. Şimdi uygun AVM'yi açıyorlar arkadaşlar İnşallah. Biz de girelim bakalım neler var neler yok. Gezelim görelim inşallah. Arkadaşlar biz şimdi uygun AVM'den çıktık. Gerçekten temiz ve böyle düzenli bir yer. Girdiğime gerçekten çok memnun oldum arkadaşlar. Ya böyle olması lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle olması gerekiyor ki insanların gözünde şöyle temiz, titiz olduğu zaman daha çok ilgi çekiyor. Daha ben gelmeden önce demiştim gerçekten Akif bu züccaciyeye uygun AVM çok temiz demiştim. Gerçekten dediğim kadar da varmış arkadaşlar. Böyle severek içim ata ata gezdim. İzin istedim. İçerideki kardeşimiz abla dedi reklam olur dedi. Öyle deyince tamam kardeşim dedim. Ben de çekmem dedim. Ama dışarıdan böyle uygun AVM'nin ondan sonra levhasını şöyle yine de çekeyim arkadaşlar. Talas'ta bunun üstünde çok güzel bir binaymış. Gerçekten burada oturmayı çok isterdim arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Artık eve gideceğiz arkadaşlar. Valla burada aradığım her şey var arkadaşlar. Bizim çarşıdan daha güzel diyeyim ya. Bilmiyorum da. Şöyle bakar mısınız? Akif de arabada oturuyor. Orayı göstermiyorum ben. Yüksek yüksek binalar. Yangın merdiven dediğim binanın bu şekilde olması gerekiyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? O oteldeki insanlar böyle cayır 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 yandılar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak.
Bilmiyorum diğer binalarda var mı yok mu yangın merdiveni ama bilmiyorum. Bu tam bu şekilde olacak bir yangın merdiveni arkadaşlar. Çünkü Allah muhafaza içeride yangın olduğu zaman ne oluyor? Kimse kaçamıyor ama dışarıda bir nebze de olsa insan kendi sağlığını kurtarabilir arkadaşlar diye düşünüyorum. AVM'deki arkadaşlarımıza buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok yardımcı oldular. Çok sıcakkanlılardı vallahi. Şimdi biz evimize gidiyor arkadaşlar. Şarjım da az zaten. İnşallah bir gün yine uygun AVM'ye mutfağımızda eksik yedek olursa buraya gelmeyi düşünürüm arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşelim. Arkadaşlar şimdi biz Talas mı oluyor buraya? Talas'tan Hulusi Akar'mış. Oradan gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şeye girdim. Züccaciye dükkanına girdim. İnan o kadar temiz ki, o kadar ferah ki. İki katlı olmasına rağmen valla ne istiyorsan var yani. Ne arıyorsan var yani. O kadar güzel karşıladılar ki o kardeşlerimiz, valla Allah razı olsun, teşekkür ederim. Ondan sonra hemen bana da abone oldular. Ben de zaten onlara aboneyim arkadaşlar Instagram'da. Memnun kaldım arkadaşlar. Bizim Kayseri'de böyle bir yerlerimizin açılmasına ben gerçekten çok memnun oluyorum, çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Çünkü başka şehirlerde görüyor arkadaşlar, takip ediyor. Bizim Kayseri'de de böyle yeni yeni bir şeylerin züccaciye dükkanı olsun, mağazalar olsun. Zaten fabrikalarımız burada çok arkadaşlar da. Böyle yeni yeni olsun, çok güzel. Akif de yanımda arkadaşlar bu arada. Buralarda bir ayrı memleket. İnan ki çok havalar bahane. Bizim Kayseri'nin tam merkezi nasıl çukurda kalıyor ha. Şöyle. Şunu şöyle kaldırayım. Buraya daha güzel çekeyim. Bambu çeşitleri çok Akif. O kadar güzel bambu çeşitleri var. Güzel güzel yuvarlak tahtalar var ki görsen. Onun biraz daha bir tık büyüğü olsaydı vallahi alacaktım. Çok da uygun fiyatlar inan ki. Talas'ta oturmak istedim ha bir an. Vallahi çok beğendim. Çok güzel, çok havadar ha. Normalde Talas'ı ben sevmem arkadaşlar. Alışkan olmadığımdan herhalde. Yoksa çok güzel.
Erciyes'in başı kalabalıkmış. Geçenki yağmurda Erciyes'e lapa lapa kar yağmış Akif. Abim diyordu sabahleyin. De gördüm yani, Instagram'da da gördüm. Buralar nelermiş? Yine de benim çekim yapayım size göstereyim. Sana ben köpüklücene bir kahve yapayım Akif. Arkadaşlar diyeceğim. Arkadaşlar da gelsin, arkadaşlar da yapayım. Bir fincan takımları vardı Akif. O kadar güzeldi ki ağzı kapaklı inan ki. Ihlamurlara bak hele, çiçeği açmak üzere. Ben de var ya çam hayranıyım ha. Çamlara daha bir şeyim oldu. Neyse be. Burada şehitler mezarlığı arkadaşlar. Bir sürü şehitimiz var burada. Allah rahmet eylesin. Şeye geldik. Esenyurt'a geldik de. Arkadaşlar evimize varalım. Çünkü şarjım az kaldı. Arkadaşlar biz eve geldik şimdi. Akif'e kahve yapıyorum. Şurada tavuğumu çıkarmıştım arkadaşlar. Şurada pirincimi ıslattım. Şurada sabahki salatalığından domates arkadaşlar. Şu limonlarımı da koyayım ben ve şöyle dolabıma. Gündüz yemeğin yanına salata yaparsak limon lazım olacak. Şuradan da bir tane su da çıkarayım arkadaşlar. Şuradan da tepsimizi hazırlayalım. Arkadaşlar gerçekten nasıl söyleyeyim ben size, uygun AVM'ye gittik arkadaşlar. Önünde bir çekim yaptım. Gerçekten Talas'ta bu arada arkadaşlar, biliyorsunuz Instagram'da şeysi var, kardeşimizin hesabı var. Daha içeri girmeden gerçekten temiz olduğuna kanaat gösterdim arkadaşlar. İçeriye bir girdim. O kadar güzel ki, o kadar 3-4 katlı mağaza değil ama 1-2 katlı, öyle söyleyeyim. Gerçekten çok temiz, çok titiz. Ondan sonra çok sıcakkanlılar. Gerçekten ben memnun oldum arkadaşlar.
Vallahi bizim Kayseri'de inan ki var ya her şey yakışıyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Ya biraz temiz olduğun zaman insanlar içeri girdiği zaman böyle içinin açılması gerekiyor arkadaşlar, öyle değil mi? Yani çok olup da tozun topalağın içinde olmaktansa temiz titiz ama yerinde dozunda olması benim için daha uygun arkadaşlar. Daha iyi oluyor arkadaşlar. Benim fikrim öyle. Sizin fikriniz nasıl bilmiyorum ama ben çok memnun oldum. Buradan kardeşlerime tekrardan tekrardan teşekkür ederim. İşlerinde kolaylıklar dilerim. İnşallah benim ayağım <laughs> arkadaşlar, benim ayağım uğurludur. Ben bir yere girdiğim zaman boğa burcu olduğundan mı neden bilmiyorum ama bir yere, bir mağazaya, bir dükkana girdiğim zaman arkadaşlar gerçekten müşteri patlaması oluyor. Zaten buradan da beni takip eden arkadaşlarıma da bu video bugün attığımızda görecekler arkadaşlar. Gitmenizi gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Ne ararsanız var yani orada. Biz şu kahvemizi yapalım arkadaşlar. <laughs> Kahveyi taşıracak bak inan ki. Telefonumda gele gelmez şarja taktım ama şu kahveyi de göstereyim istedim ben size arkadaşlar. İnşallah bir gün biz kanalımızda büyüdüğümüz zaman benim takipçilerim yeri gelecek evime de gelecekler. Yeri gelecekler dışarıda, çarşıda, sokakta karşılaştığımız zaman ha Züleyha Hanım diyeceksiniz arkadaşlar. Bunu biliyorum inşallah. Sizlerin iptallah sizlerin sayesinde biz bu kanalımızı büyütecek arkadaşlar. Ben buna eminim zaten. Şimdi arkadaşlar ben bir videomu durdurayım. Şu tavuğumu da suya koyacağım arkadaşlar. Hatta sizinle beraber birlikte koyalım. Arkadaşlar düdüklüye koyduğum zaman, sizin düdüklünüzde öyle mi bilmiyorum ama düdüklüye koyduğum zaman böyle buzlu buzlu gerçekten hemen pişmiyor. Ama çözüldükten sonra çok kolaylıkla pişiyor arkadaşlar. Termo düdüklüm normalde. Bugün bakayım şu tavuğu pişirelim de. Yanına da bir pirinç pilavı, salata, daha ne olsun? Şükürler olsun değil mi? <laughs> Arkadaşlar gerçekten güzel güzel yerleri görünce var ya, bu evde hiç gözüm kalmıyor biliyor musunuz? Hiç gözüm kalmıyor. Zaten artık akışına bıraktım. Ne olacaksa olsun diyorum arkadaşlar inan ki. Ben şöyle arkadaşlar şunu götüreyim yavruma. Bardağa dökeyim mi diyorum da yok bardağa dökme anne diyor. Böyle getir bana diyor. Videomuzun devamı. Arkadaşlar ben şöyle düdüklüme tavuğumu koydum.
Ağzını kapattım. İçine tuz attım biraz. Şöyle tenceremi de hazırladım pilav yapmak için. Şunu da şöyle alak da. Şu kavanozları da vallahi götüreceğim, götüremedim. Şöyle yeşilliklerimi de ıslattım arkadaşlar. Şöyle domatesimi, salatalığımı, yeşil soğanımı, maydanozumu da yıkadım. Bir iki bulaşık vardı arkadaşlar. Suyum da sıcağı da hemen yıkadım. Şu da şöyle dursun inşallah. Şöyle. Ha, soframız çırpılacak. Makinede çamaşır attım arkadaşlar bu arada. Bugün hava sıcak. Ya inşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şu bir evimize bir geçsek. Nereden bulacak, ne yapacak bilmiyorum da. Evimize bir geçsek de şöyle bir fırınımı falan alsam da şöyle bir fırın yemekleri bir döktürsem şöyle bir. İnan ki benim elim ayağım var ya fırınmış arkadaşlar. Gerçekten bak. Ben şimdi fırınımın kıymetini biraz daha anladım. Şöyle geçelim. Tesbihimi de çektim arkadaşlar. Hepsini çekemedim ama hala çekmeye devam edeceğim ben şimdi. Şu düdüklüm bir kaynasın arkadaşlar, böyle bir ses çıksın. Ondan sonra da başlığına koyuyorum ben. Şurada paşam tuttum. İnan ki daha yeni arkadaşlar, videomu açmadan önce iyice bir öptüm. Her tarafını bir öptüm. Bir şöyle bir çok yaramaz. Çok akıllı arkadaşlar. Gerçekten çok yaramaz. Çok akıllı. Bunun adı yeni takipçilerim varsa Paşacan arkadaşlar. <laughs> Akşam çıkartacağım, tamam mı anneciğim seni? Tamam mı akıllı oğlum benim? Heh. Uf, yine kalın kalın bulutlar geliyor arkadaşlar, görüyorsanız bak. Öğleden sonra canı sıkılıyor, morali bozuluyor. Bir hemen bir yağmura geliyor arkadaşlar. Şöyle yeni kaktüslerimi de göstereyim arkadaşlar size. Şöyle o kadar çoğaldı ki. Bakar mısınız? Yanında da yumurta kabukları arkadaşlar. Çünkü çok iyi geliyor kaktüsüme. Şurada şöyle bir kaktüsüm var. Hah, şimdi biraz daha aydınlık çıktı. Sürekli yavruluyor arkadaşlar. Şurada şöyle. O koca kaktüsümü de arkadaşlar odama götürdüm artık. Şunu da akşam dışarıdan aldım arkadaşlar. Bu dışarıdaydı. Aman dedim, yazık dedim, bunu da alayım bari dedim. Bu da oldu kafam kadar. Yarın çiçek falan açacak bu da. Şimdi ben bir şarjım da yok inan ki arkadaşlar. Ama ha tamam, 46'da kalmışsın. Şu göstereyim arkadaşlar. İki şey çektim. Ne onu söyleyeyim. Bu üçüncü. Ben bir videomu durdurayım arkadaşlar. Ben şeyimi çeke durayım ben.
Tesbihimi çeke durayım arkadaşlar. Niye durdum? Aklıma bir şey geldi. Bir şey düşünüyordum. Aklıma geldi, gidiye gitti arkadaşlar. Ben bir videomu durdurayım arkadaşlar. Videomu devam edeyim. Arkadaşlar pilavım pişti. Şöyle ayrı tabaklarıma ben koydum. Tavuğumu da koydum arkadaşlar. Tavuğun hepsini yemek biz arkadaşlar. Kaşığımı, çatalımı, nar eşkimi, salatamı yaptım. Paşama da böyle bir pilav verdim arkadaşlar. Bizimle beraber bu da yer. <laughs> Bak bir de gözümün içine bak. Annem koydum işte bak, pilav koydum, kurban oldum. Sizin kuşunuz da pilav yer mi arkadaşlar? Bak yedi, şimdi elime bakıyor. Daha ne yiyecek ben de bilmiyorum inan ki. Salatamı da şöyle bolca yaptım arkadaşlar. Nar eşkimizden de dökerek şimdi. Bugün hava yine bak arkadaşlar, göstereyim ben size. Videomun başında demiştim. Yine kalın kalın bulutlar geliyor diye. Yine kalın kalın bulutlar geliyor arkadaşlar. Canı sıkıldı, morali bozuldu. Öğleden sonra yine kesin yağmur var. Erciyes tarafı zaten kapkara oldu arkadaşlar. Şöyle oturayım da yoruldum vallahi. Bir yandan da bulaşık yıkıyorum arkadaşlar. Tavuğumun suyunu da aldım. Tavuğumun suyunu da araya vermem arkadaşlar. Vallahi hiç araya vermem. Bakalım belki yarın mercimek çorbasını pişiririm. Patates haşlayacağım. Patatesli mantımı yaparım. Hiç bilmiyorum inan ki arkadaşlar. Sabahın nasıl uyandığıma bakıyoruz. Sabahın iyi güzel uyanırsam yaparım arkadaşlar. Sabahın yok iyi uyanmazsam, bir yerlerim ağrırsa hiçbir şey yapmam. Çorbayla idare ederek arkadaşlar. Şimdi ben videomu kapatayım arkadaşlar. Bu bacınız gitsin artık. Yarınki videomda inşallah görüşelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.